İyi akşamlar sevgili takipçilerim. iki bin yirmi ikinin son perşembesi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hafta maşallah hep Söylemezsem Olmaz sunucuları ve Seren Serengil üzerinden gittik ama anacım ne skandalları bitti, ne saçmalıkları bitti. Yani, e, ha, bu sene en çok Hadise haber olmuş ama <laughs> Hadiseyi aratmadılar yani kendileri de. E, ve yine Söylemezsem Olmaz sunucuları, eski partnerleri, e, Deniz Akkaya'da e, olaylara müdahil oldu. Şimdi e, biliyorsunuz ben o zamanlar Deniz Akkaya ile bunlar kankiyken ne demiştim? Bu ilişki yürümez anacığım. Bakmayın siz de ekranda öyle canımlı, cicimli, sahte gülmelere. Bunlar birbirini yiyordur dememiş miydim? E, mobbing uyguluyor ha diyerekten ne açıklamalarda bulundu Deniz Akkaya. Onlara geçmeden önce evet, Söylemezsem Olmaz ekibi e, olayları hani masaya yatırdık, konuştuk, sorunları çözmüşüz havasındalar ama Seren Serengil'in e, nasıl diyeyim ezeli düşmanı gibi bir site var. Kendisi de her fırsatta yayında söylüyor ya, işte o site işte onlara sürekli söylüyor yani yalan haber yapıyorsunuz falan diye. İşte o site bana da bir takipçim dedi ki Sevda dedi e, bir site var. E, Mega Se, e, Ma, Meg, Max Savar diye. E, bu bir ara işte bu ne o Al Sana Haber'in işte birileri falan onları yapıyor falan diye onlar da çıkmış T'ye falan almışlar. Seren Serengil'le ilgili o e, sayfada bütün storyleri takip ediyorlar arkadaşlar. Ben bir de YouTube'a ya da işte ekrana yansıyan haberlerle sizlerle paylaşıyorum. Ben Seren Serengil'i takip etmiyorum. Deniz Akkaya'yı takip etmiyorum. Bunların storylerini görme şansım yok. Ee, bir takım sanatçıları da takip etmiyorum ama bu Max Sever yedi diye bir site bana da dediğim gibi bir takipçim önerdi. Bunların hepsinin sosyal medya hesaplarını da takip ediyor. Ve sosyal medya hesapları üzerinden yaptıkları yazışmaları da takip ediyorlar. Ve burada ettikleri, takip ettikleri için e, Seren'in ağlamalarına, bağlı, bayılmalarına, stresli hallerine ondan sonra göndermeler yapmışlar yine o siteden. Ve sonrasında da e, bu site üzerinden, ay bu benim ışığım gene gitti arkadaşlar, çok pardon, niye böyle azaldı ışığım bir anda bilemiyorum ama her şeyim bozuluyor artık hayatım. Neyse iki bin yirmi üçte daha sağlıklı olacak her şey inşallah. Ve şöyle diyor, Seren her fırsatta düşman hesap e, ilan ettiği biz diyor. Aslında diyor Seren'in diyor e, herkese eleştirme hakkını nasıl kullanıyorsa diyor E, hadiseyi konuşurken veya bir başka ünlüyü konuşurken diyor. Biz de diyor Seren Serengil üzerinde diyor e, özelini paylaşmıyoruz diyor. Ekran önünde yaşadıklarını, sosyal medyada paylaştıklarını paylaşıyoruz ve hatta onunla dalga geçiyoruz diye paylaşılarda bulunmuşlar. Sonra diyor ki e, konularla ilgili paylaşımlarda e, çekim gönderelim ne ha konularla ilgili paylaşılarda e, çekimi gönderelim ana kız millete, varoş, otel faresi, gay, beleşçi derken millet seni kucaklamasını mı bekliyorsun diye söylüyor. Hani bunlar Arto falan işte ben konuşmadım etmedim deyince Arto detaylara giremedi de ondan sonra sosyal medya hesapları üzerinden de bir şeyler yazıyorsun demişti ya. İşte o yazdıkları diyor ki bu sitede diyor ki sen onlara varoş dedin. Otel faresi dedin. <laughs> Otel faresi ne ayol, hiç bilmediğim şeyler. Lugatlara bak. Gay dedin, beleşçi derken dedi. Millet dedi ne yapacaktı dedi. Sana dedi sarılacak mıydı diye söylüyor. Ve sonra diyor ki sen onların diyor oradan ayağını kaydırmak istedin ama diyor o biraz diyor sıkar diyor. Ee, seversiniz sevmezsiniz mekanın sahibi Bircan diyor. Demek ki bildikleri bir şey var. Kız Bircan niye orada öyle kalıcı ki yani şimdi. Ben <laughs> o ben, bendeki fesatlığa bak. Ondan sonra Bircan o aşikar, onun da altından koltuğunu çekmek gücün yetmez diyor. İstediğin kadar viyakla diyorlar Seren Serengil'e. Şimdi hani düşman site ilan etti e, site Max Saver. Oho, Seren Serengil'in bütün o eşinin, Tohman'ın, e, onun hikayelerinde paylaştıkları analı kızlı diyorlar. Kız anası ne dedi ki acaba? Nevin Serengil bir arada biliyorsun anasıyla da kötüydü. Ama şimdi annesiyle barışmış. O kadar çok olay gelişti ki annesiyle barıştığını bile şöyle bir gerine gerine kadıncağız <laughs> söyleyemedi. Ee, şimdi gelelim o büyük habere. Sosyal medyasından paylaşılarda bulunmuş Deniz Akkaya. Bunlar biliyorsunuz tartışırken işte bana mobbing uyguladınız diye mağdur kadın oynadı ya Seren Serengil. Hemen Deniz Akkaya da Seren Serengil'in e, topa tuttu ve dedi ki e, evet, hemen o paylaşıyı okumak istiyorum size. O da kendi payına düşenleri paylaştı ve sosyal medyasından şu paylaşıyı e, paylaşmış. Demiş ki e, sosyal medyasından paylaştığı iletiyi okuyorum Deniz Akkaya'nın. Bir yiğit çıksın anlatsın o halde gerçek mobbingi. Yayın biter, herkes hayatına, çoluğuna, çocuğuna, sporuna, beslenmesine, diğer işlerine döner ve zaten yirmi dört saat biter. Kimileri spor yapmaz, abur cubur kucağında, aile mevhumu sıfır, E, kalan tüm vaktini de yayında devam eder. Nasıl mı? Dinler, bilgi toplar, gerekli gereksiz sosyal medyada yazışmaları, gizli buluşmaları. Peki neden alakasız bir konunun içinde kimse anlamaz? Yani diyor ki alakasız konuların içine girer. Niye girdiğini de kimse anlamaz diyor Seren için. Kucağında diyor abur cuburlar, aile mevhumu yok. İşte spor bilmez bilmem. Ay bunun da bir sporu var. Ay şahtı şahbaz oldu. Ya spor insanların kişisel bakımı gibi tercihi yapar yapmaz. Bir üstünlük sağlamaz buna. Sen yapıyorsun diye herkes spor yapmak zorunda değil. Tabii ki çok güzel bir şey spor yapmak. İnsanı zinde tutar ama bu övünülecek bir şey değil. Spor yapmaz. Ay bir de biliyorsun kitap okumaz. Bilmem o da bir entelektüel takılmaya çalışıyor da sen de varoşun dibisin Deniz Akkaya. Hiçbir tarafında entelektüellik yok. Ondan sonra demiş şapırdatma arasında ekip arkadaşlarına alttan sopa göstermek için sıkıştırılan özel hayata dair bilgiyle mobbingin Allah'ını e, yapmak için aslen bu acınası bir hayattır diyor. Yani mobbingin Allah'ını diyor Seren Serengil yapıyor diyor demeye getiriyor. E, aba altından gizli gizli sopa gösteriyor diyor. Hakikaten biraz Seren'de böyle bir <laughs> sinsilik de var yani, böyle çaktırmadan e, kaçak dövüşüyor diyorum ya her zaman. E, acınası bir durum demiş bu durum içinde. Ondan sonra seveni yok artık. Ee, çalacak kapısı yok, dizinde ağlayacak bir dostu yok. Elde kalan tek diş bu insanların bunu ciddiye alabilmesi için tek şantaj aracı bu. İşinden bahsediyor. Yani tek ona muhtaçsın diyor. Yani tek diyor senin diyor aracın diyor o diyor, onu da kaybedeceksin demeye getirmiş. Ve öyle şeyler daha söylüyor ki biz o zamanlar biliyorsunuz bunlar sponsor yüzünden ayrılıyorum falan gibi şeyler söylüyorlar ama onun oradan gitmesinin yolunu açan Seren Serengil'miş. O yüzden şimdi bu da böyle kinli kinli mesajlar yayınlıyor. Diyor ki dört Kasım iki bin yirmi bir tarihinde dışarıya yansıtmadan e, çekim e, ekip e, ekip sorunlarını kendi içimizde çözmeye çalıştığımız zamanlarda mobbing, e, mobbing ustasından <laughs> sorulur kısaca demiş. Seren Serengil'e diyor mobbing ustası diye. Ve kendi aramızda çözmeye çalıştığımız sorunlarla ilgili bir mesaj atmış Seren Serengil'e. Ee, hani diyor ki biz diyor tamam diyor orada diyor e, aynı masadayız diyor. Dış, dışarıya karşı diyor dost olmasak iyi görünmek zorundaydık diyor. Ve Seren Serengil'e şöyle bir mesaj atmış. Ay Deniz Akkaya. Allah'ım ya Rabbim iki bin yirmi üçte bunları konuşmasak keşke. <laughs> Deniz Akkaya da sanki baba yılan, o da fena biliyorsunuz. Bana kaç tane dava. Ay E-Devlet'te birini açmış birini kapamış, birini açmış birini kapamış, kapamış derken kapanmış. kırk yerden bana dava açmış kadın. Etimi koysalar parça parça yiyecek ama benim etim senin midende kalır canım. Git ne halin varsa <laughs> gör. Deniz Akkaya'dan için söylüyorum. Ama bakın gene de objektif değerlendiriyorum. Onun paylaşısını bile hiç sevmeyip haz etmesem bile. Ve diyor ki e, Seren'e şöyle bir mesaj atmış Deniz Akkaya. Seren'cim, buraya geldiğimden beri bilinçli yaptığın mobbingi ciddiye almadım çünkü farkındayım, türlü sorunlarım var ama yayında, e, yayında dahi benim özelimle ilgili konuları yerli yersiz açacak ki bu masada en rahat olacak kişi benim diyor. Bu konuda yapmaya çalıştığın her komik harekete güldüm ve içeride dost olmasak da dışarıda ekip ruhunu tutmaya çalıştım. Ancak bilerek, isteyerek saçma sapan yine artık dışarıya malzeme veriyorsun. En başta beni kanala ve yapımcım Bilal'e pro-, ben işte Bilal'e profesyonel olduğum için hep e, alttan aldım diyor. Ama senin tüm e, sayfalarına, e, senin tüm sayfalara düşmesi için yaptığım bu saçma sapan Arto gelsin paylaşımları son oldu diyor. Bakın şimdi e, görüyor musunuz? Sen kalktın kadının ekmeğiyle oynadın. Oraya işte e, farklı farklı sitelere haber yaptırmış bu. Bir de hani Gülben Ergen'e bak işte hırsız nasıl çalacağını bildiği için e, inceliklerini hep Gülben Ergen'e diyor ya işte fake hesaplardan o işte güzel mesajları kendi gönderiyor falan diyor ya. Bak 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 aynı taktikleri demek ki kendi uyguluyor. Arto'yu oraya getirtebilmek için bak e, kendi cellatını getirebilmek için neler yapmış. Farklı farklı sitelerden işte Arto gelsin, Arto gelsin diye paylaşılarda bulunup önce bir oradan Deniz'i gönderip Arto'yu getirmek için bunun yolunu yapmış. Bu da son oldu diyor Deniz Akkaya'da. Sana sen gibi davranılmak icap eder belki, seni e, hayat anlay- senin hayat anlayışın bu. Ee, ha bu arada evet seyirci bir şeyi sevmiyor doğru ama inan o ben değilim. Ha bu arada inan benim umurumda da değil. Burası o, orası demiş. Çünkü ben senelerdir başka işler yapıyorum. Buraya muhtaç olan maalesef sensin demiş <laughs> Seren Serengil'e. Bunu göndermiş Seren Serengil'e ve kaçıydı? Dur bakayım. dört Kasım iki bin yirmi bir'de göndermiş. Ee, dün Pakistan Cumhurbaşkanı yardımcısıyla beraberdim. Yani beraberdin de ne oldu? Şahtın şahbaz oldun. Deniz Akkaya da kendini övmeye bayılır. Övmese çatlar. Kusura bakma da sen de güzel bir... Eskiden güzel bir kadındı. O mankenken ilk çıktığı zaman bir aurası, bir ışığı vardı. Ee, O güzelliğini de değerlendiremeyen, e, aynı zamanda başarısız bir kadınsın sen. Sen çünkü e, doğuştan sana seni şanslı bir kadındın. Boylu, poslu, albenili, hayat sana bir takım fırsatlar sunmuş ve sen o fırsatlara rağmen başarılı olamamış bir kadınsın. Ee, işte diyor Pakistan Cumhurbaşkanı yardımcısıyla beraberdim. Tüm ekibi oraya götüreceğim ama seni değil. Çünkü sen bil çok kötü kalpli bir kadınsın. Ha bir de bu ha ne oluyor? <laughs> Hani çok entelektüel, onun yazısından okuyorum ha, sakın ben ha kelimesini değil yazdığı şekliyle okuyorum. Ha bir de lütfen şarkı söyleme, detone oluyorsun. Yapmaya çalıştığın kötülükten ziyade bu konuşuluyor demiş. Bir tokatta şak diyerekten Seren Serengil'e e, Deniz Akkaya atmış. Deniz Akkaya'nın da içine dert olmuş oradan gitmek. Her benim buraya ihtiyacım yok dese de e, oradan onun gönderilmesinin arkasındaki nedenin Seren Serengil oldu. Seren Serengil orada ikinci bir güzel kadın ister mi ayol? Bakma siz bir canı çok ciddiye almıyor da Deniz Akkaya'yı orada tutturmazdı o zaten. Yani aslında orada da bir hinlik düşünmüş. Deniz'i göndereyim de Arto'yu getireyim diye. Onu kendine rakip görmedi. Ama şimdi o getirdiği yılan boynuna dolandı. <laughs> Bir darbede eski dostundan küt, otuz yıllık arkadaşlığı da bitti. Dün ne dedim size? Sakın olun siz sevdiğiniz ya da bakın otuz yıllık arkadaşlıktan bahsediyor. otuz yıllık arkadaşım dediğini oraya getirdi. Arkasından gitti diye halay çekti. Kendi ondan sonra en düşman arkadaşına gitti, oradan şov yaptı. Bir hiç dedi aslında Seren Serengil'e. Ve şimdi de dip dibe oturuyorlar. <laughs> Ay şu para, şu iş nelere kadir görüyorsunuz değil mi? Ben ya bu kadar ağzına sıçıp sıvadığım insanla yan yana oturamam der. Seren Serengil'le dip dibe oturur program yaparmışım. <laughs> Bazılarınız Seren Serengil'in yerinde gözüm var diyor. Ayol inanın böyle bir niyetim de yok, böyle bir gözüm de yok. Bana YouTube yetiyor. Ben gidip de orada e, o stresi, o kaosu, o yarışı çekemem hayatım. Ya gerçekten istemiyorum. Öyle bir hayalim yok. Yapacaksam da kendim yaparım. Hiç öyle ortaklı işi sevmem. Yani kendime bir program yaparım. İkinci bir starı yanıma almam yani. Bana göre star değil de bazılarınız öyle söylüyorsunuz. Yok işte al sana habere git, yok oraya git. İkisi de benim tercih edeceğim programlar değil arkadaşlar. Bunu samimi söylüyorum. İkisi de e, hiçbir zaman beni yansıtabilecek, benim bakış açılarımı ekrana yansıtabilecek programlar değil. Teklif dahi gelse gitmeyeceğim, büyük konuşmayayım ama çalışmayacağım insanlar arkadaşlar. Yani anlayacağınız eski dostlar o zaman canım canım böyle e, ekranda yapay yapay e, birbirlerine öpücük atıp bir de biliyorsunuz trans bireylerle ilgili e, yok Hollanda'ya gidin, Avrupa'ya gidin, bir de e, namuslu ayakları yapıp aile muhabbetleri yapıyorlardı. Benim ailem, senin ailen. E, biz şöyle neredeyse muhafazakar kapanmaya yüz tutmuş kadın rollerindeydiler. Ama arkadaki savaşlara bakar mısınız? İşte Aynı şeyler bugün de yaşanıyor. Bugün Arto'yla Bircan'la yaşanıyor. Yani bu kadın geçimsiz. Bu kadın e, arkadaşlar sağlıklı bir ruh e, haline sahip değil. Bakar mısınız e, sosyal medyadan neler paylaşmış? Ekranda söylememiş olabilirsin ama bak Bircan ne dedi? Dile bile getiremedi. Senin söylediklerini ben burada konuşamam dahi dedi. Sosyal medyadan yaptıklarını dedi. E, o da ben konu, e, şey yapacağım, utanacağım bir şey söylemedim dedi. O zaman dedi daha vahim durum <laughs> dedi artık. Yani bu yaptıklarından utanmıyorsan hiç bile konuşmaya bile değmez demeye getirdi Bircan ama yani bu ağırlığını koymaya çalıştı. E, baktı ki iplenmiyor. Baktı ki oralı değil ve oraya da muhtaç olduğu için de e, yedi, söylediklerini yaladı, yuttu, oturdu. Hatta bir paylaşı var. Ben işte gideceğim mi demeye getirmiş. O Maxavar sitesinde söylüyor. Birileri demiş ki ay işte birileri de Seren'i gazlıyor, pop popluyor. Anacığım ne yapmış? Ee, bağ mı ba- bağışlamışlar veya çok mu büyük iyilikleri var? Sanki ne yapmış Seren Serengil ayol? Oturmuş orada yorum yapıyor. Herkesin yapabileceği bir işi yapıyor. Ve bunu da çok da sağlıklı yapmıyor. Birilerine laf söylüyor. Birileri ona laf söyleyeceği zaman hastalanıyor, ayılıyor, bayılıyor. <laughs> En sevmediğim olay. Bir insanla e, kapışacaksan da kapışacaksın anacığım. O sana vuruyorsa sen ona vuracaksın. O sana söylüyorsa sen ona söyleyeceksin. İki taraf da hırslarını dökecek. Ama bir taraf bu vardır hayatın içinde de. Bir taraf böyle söyleyeceğini söyler, ondan sonra yaygara yapar, gürültüye getirir. Karşı tarafı dinlemez. Karşı tarafın söyleyeceğiyle ilgilenmez. İşte bu en iğrenç şey arkadaşlar. Yani çünkü sana alan açmıyor. Sen, seni kova orada da ne diyor? Bunu burada konuşmayalım, arkada konuşuruz falan. Kız diyor ki arkada zaten konuşamıyoruz diyor. Yani bu konusu açıldı söylüyoruz. Kim sana bunları yapıyor falan gibi konuştular. Gerçi burada şimdi bunları söylüyorum diye ne Bircan'ı savunuyorum ne Arto'yu savunuyorum. O, zaten üçü de ayrı yılan. Üçü de kendi penceresinden <laughs> ayrı. Beter yani. O yüzden ee, ne derler? Birbirlerini soktular anacığım. Birbirlerine ettiler, birbirlerini de rezil ettiler. Nasıl milleti rezil ediyorlardı? Bakın işte ilahi adaleti kendilerinin görmesi lazım. Nasıl milletin e, yuvasını eleştirdiler, ilişkisini eleştirdiler, tepeden baktılar, burun kıvırdılar. Bütün sene boyuncası e, kendilerine düşman oluşturdular. İşte Hadise'yi, Ebru Gündeş'i, o popüler kim varsa hepsine, oyunculara <laughs> bu kim ki falan böyle <laughs> ay böyle bir saraylı havalarına girdiler. Sağlı solu tokatı yediler. Anlarlar mı? Anlamazlar. Bugün hala Hadise'ye yok işte Hadise <laughs> diyerekten bir onu hem beğenmiyor hem beğenmediği halde bir konuşuyor. Bir gurbetçi kız işte <laughs> diyerekten ona biliyorsunuz gıcığı var niyeyse. Ben de ona bakınca diyor Reza'yı görüyorum diyor. Yani hala daha e, horoz ölür gözü çöplükte kalır ya. Bıraksan hala daha konuşacak da kapat konuyu dediler herhalde arka taraftan. Kısa değindi biliyorsunuz. Neyse yani sözüm ona sahte dostluklar, e, menfaat ve çıkar ilişkileri arkadaşlar. Eski partneri de çıktı. Mobbingin kralını sen uyguluyorsun. Hiç kimseye laf etme dedi yani. Al dedi, iyi oldu sana dedi. Sen getirdin Arto'yu dedi. Getirdiğin yılan seni soktu dedi. <laughs> Hadise demişken hadiseyle e, şeyin adı anılıyor. Hasan Can Kaya'nın adı anılıyor. Çok enteresan. Hasan Can Kaya da ne popüler oldu biliyorsunuz. O da fenomen bir e, komedyen, şeyde başladı. Sosyal medyada başladı. Acun'la devam etti. Şu anda da film çekiyor. O da hemen jet hızıyla yanıt verdi. yirmi dört saat film setindeyim. Hiç böyle bir şey yok. Ben de haberlerden öğrendim. Hani sosyal medyadan öğrendim. E, ne alaka gibisinden hadiseyle aramda hiçbir şey yok diye jet hızıyla yanıt verdi. Hadiseyle bir arada boksör moksör birilerinin adı çıktı. İtalyan mı Fransız mı? Sürekli böyle birileriyle e, hakkında haberler yapılıyor. Şimdi hatta ve hatta Mehmet Dinçerler'le geri barıştı diye, boşanmadı diye <laughs> aslında gibi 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 efsane haberler yapılıyor. Belki de hedef şaşırtmaya çalışıyorlar. Belki de e, Reza ile ilgili konuların konuşulmasındansa bunlar konuşulsun diye bilinçli olarak e, hadise cephesinden de yaptırılıyor olabilir. Çünkü adam da şaşırdı, benim böyle bir şeyim yok diye, ne alaka diye. Bir ara biliyorsunuz e, bu Hasan Can O Ses'te e, katıldığı programda e, tanımadı hadise. O video görüntüleri sosyal medyada yayınlanıyordu. Oradan yola çıkarak birileri işte aşk yaşıyorlar gibisinden haber yaptırdılar. Merve Bolur. Ay bu kız çok enteresan bir kız. Ee, kamuoyuna açık, ulu orta bir yerde sanki plajda çektiler. Ünlü olmanın bir bedeli var. Tanınır olmanın bir bedeli var. Sükunetini ve sakinliğini koruyacaksın. Kadın hiçbir şey yokken yine Mert Aydın'la buluşmuş, muhtemelen de Survivor'la ilgili konuşuyorlar. Herhalde para da tatlı, gidelim mi, çalışalım mı? İşte bizi birbirimize düşürmeye çalışırlar mı orada diye. Pek herhalde biraz Merve'nin gönlü yok. Oğlan gidesi var da Merve pek istekli değil arkadaşlar. Bu konuda herhalde bir toplantı mı yaptılar, görüştüler mi? Çıkışta basın mensuplarının sorularına İnsanlıktan nasibini almadınız, çekmeyin diyorum, insani hakkımı kullanıyorum. Yıkıyor, indiriyor kadın. Ya kardeşim gayet de güzelsin, olumsuz bir yanın yok. Hani açığın olur, gediğin olur, çirkin görünürsün. Derli, toplu, saçın düzgün, yüzün gözün düzgün, makyajsız olabilirsin. Arkadaşlar teşekkür ederim. İşte e, sonra konuşuruz deyip geçebilirsin. Ne bu böyle terör estiriyor, çıkıyor oralarda böyle bilinçli yaptığını düşünüyorum. E, dikkat çekiyor. Bak bütün her yerde bu sefer bu konuşuluyor. Yani böyle bir saldırgan tavrı var bu kızın. Ruh hali iyi değil. Ya ondan yapıyor ya da bilinçli olarak konuşulsun diye yapıyor ama böyle konuşulmanın da ona bir faydası olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz bu Merve Bolur'un da işini akıl sır ermez yani. Çok enteresan bir kadın. Ee, illa inatla şarkıcı olmaya çalışıyor. İşte sen git oyunculuğunu yap. Bak işte geliyor sana Survivor, ekranda ol, sunuculuk yap. Ekran önü bir şeyler yap ama şarkıcılık yapma kardeşim. Bu iş sana göre <laughs> Değil. Niye anlamak istemiyorsun? Ama e, deli kız işte bu konularla gündemde. Evet, bugün camdaki kız var arkadaşlar ve camdaki kız da Nalan'ın annesi Feride'yi öldürüyorlar ve diziden çıkarıyorlar arkadaşlar. Ee, çok karakteristik ve bence de en çok dikkat çeken karakterdi. Biraz daha uzayabilirdi. Niye bu kadar erken Feride'yi çıkarmak istediler? Demek ki bu sezon bitirecekler. Ee, babasıyla olan hikayeyi devam ettirebilmek için anneyi çıkarıyorlar herhalde. Feride'nin arkasından da baba karakteriyle e, diziye Engin Alkan giriyor. Metin diye, babası Metin karakteriyle Nalan'ın babası Metin olacak. E, bunu da e, Engin Alkan canlandıracakmış arkadaşlar. Ee, ne diyelim bakalım, e, merakla bekliyoruz. Bugün çok ağlayacağız herhalde. Bütün sosyal medyada Feride'ye üzülmüşler, Feride'nin gidişine falan. Despot bir kadın ama aslında e, yaşadığı ağır travmanın etkisini torununa, kızı işte yani kızım dediği kişiye baskılayaraktan onu korumaya çalıştı kendince. Ama ne kadar da e, korumaya çalışsa da bakar mısınız e, o mazbut kızdan şoföre bakacak bir kıza dönüştü. Zaten biliyorsunuz ben çok çirkin buluyorum oradaki o aşk değil bana göre bir e, şoförün kalkıp patronunun gelinine bakmasına ayrı bir çirkinlik olarak bakıyorum. Ne bileyim işte o masum kızın o adama bakmasını ayrı bir çirkin. O adamın sonra tekrar gelip oraları basmasını. Ya kadın evli. Neyine basıyorsun ya? Olacak iş mi yani? Böyle saçma bir şeyi de bize, yani aşk böyle yerlerde yeşermez. Tamam, aşk imkansızdır. Aşk zorlukları sever ama çirkinliğin, bataklığın, pisliğin içinde değil. O dağ tepelerini, o zorlukları, mücadeleyi sever ama bu bana çirkin geliyor. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Ben şimdi birazdan diziye bakacağım ve bir sonraki hafta belki yorumlarız arkadaşlar. Yasak Elma'da da benim izlediğim diziler bunlar. Ara ara baktım yani her zaman olmasa da Yasak Elma'da da üç oyuncu birden giriyormuş. Biraz uzatacaklar Yasak Elma'yı, reytingleri iyi olduğu için. Nehir Erdoğan giriyormuş. Uzun süre yoktu biliyorsunuz. Nehir Erdoğan giriyormuş. Pelin e, Orhunes giriyormuş. E, dizide Doktor Selim'i biliyorsunuz, Kumru'nun şimdi yeni e, beraber olmaya çalıştığı doktor sevgilisinin e, annesi rolünü de e, annesi ve babası rolünü, e, annesi Sevim, babası Koray rollerini e, oynayacak oyuncular belli olmuş. Neriman Uğur olmuş ve e, Selim profesör olan annesini hayat verecek baba ise Murat Onuk olmuş. Nehir Erdoğan da Julia karakteriyle ekranda olacakmış. Ee, biliyorsunuz Eda, Ece inanılmaz komik bir kadın ve e, diziyi aldı götürdü. Ender'le olan çekişmeleri falan biraz tekrara düştüklerini düşünüyorum onların da. Belki bu doktor karakteriyle onların annesi babası giriyor bilmem ne. Buradan belki biraz da kumru üzerinden yürüyecekler. Onların da ben bu e, sezon bitiminde final yapacağını artık düşünüyorum. Çünkü kabak tadı verir. dört beş sezondur aynı konuları pişirip pişirip reytingi var diye getiriyorlar ama bir sezon daha gitmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük de e, konularım bunlardan ibaret. Umut ediyorum ki iki bin yirmi üç hepimize, e, tüm takipçilerime, tüm sevenlerime, tüm izleyicilerime e, sağlık getirsin. Bolluk, bereket, mutluluk, en önemlisi de hepsiyle birlikte huzur getirsin inşallah. Böyle güzel temennilerle programımı kapatmak istiyorum. Çünkü artık yarın iki gün kaldı. İşte cumartesiden sonra iki bin yirmi üçe giriyoruz ve gerçekten insanlık içinde çok önemli bir başlangıç olarak gösteriliyor iki bin yirmi üç yılı. Bakalım nelerle gelecek iki bin yirmi üç yılı. İyiliklerle gelsin, güzelliklerle gelsin. Umudun olduğu yerde her zaman hayat vardır. Umut edeceğiz ve yaşayacağız. Başımıza gelen her türlü zorluğa da göğüs gereceğiz. Zorlukları e, bu bizim başımıza niye geldi diye değil de bunlarla güçleneceğimizi, bunlardan çok şey öğreneceğimizi, o zorlukların öğretici olduğunu kafamızın bir kenarına yazalım ki hayat bizim için o kadar da zor olmasın. Yani onları öğretmen olarak görelim. Zorluk yaşamazsak, ne bileyim sıkıntı yaşamazsak inanın gelişemeyiz. İnsanı geliştiren, olgunlaştıran, pişiren de maalesef üzüntüler, sıkıntılar, dertler. Kim daha çok dert çekiyorsa o daha çok güçlü insandır, emin olun. Çünkü e, inanın hiç sıkıntı görmemiş, hiç dert çekmemiş insanlar biraz bir şeylerden eksik kalıyor. Ne demiş Sezen de, acıdan geçmeyen şarkılar bile şarkı değil. O yüzden e, acılara da tevekkülle bakacağız. Onları da öğretmen olarak göreceğiz. Acısıyla tatlısıyla yeni yılı karşılayacağız sevgili canlar. Hepinizi çok seviyorum. Bana göstermiş il-, olduğunuz ilgiye sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda da görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman Sevoş'la kalın.